Mira, ne yapıyorsun? Baba, ineceğin zaman söyle tamam mı bana Mira?
Gelsene.
Ben de mi geleyim? Ben gelemem ona. Ben kırarım onu. Yeterli mi bu? Yeter mi bu? Ay bu ne ya? Hadi maviye geç. Mavi mavi. Mavi mavi mavi. Wow. Sarı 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 sarı. Hop. Wow, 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 gel. Hadi tırman bakalım, gel tırman. Ben gelemem, ben buradan çekerim seni anca. Mira merhaba. Merhaba. Bana buradan gülüm. Bak bak ben buradayım. Gülümser misin? Gülümse. Hadi gel buradan buraya geçelim. Mira şuradan tırmanır mısın? Kocaman bir kule var burada, gel.
Neye?
Şuradan tırman anneciğim. Koş. Şuradan tırman bakalım, gel böyle. Hadi koş. Yakalayayım ben seni. Buradan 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 top havuzuna. Gelebilirsin. Gel. Hadi koş. Oradan çıkamazsın bence. Bak kendi bindi, gördün mü Sürya? Diyorsun ya sen bindi diye. İşte bu. Şuraya çık. Ne yaptı anlamadım. <laughs> İstersen şu kaydıraktan kayabilirsin.
İndireyim mi yoksa sen kendin mi ineceksin? Bak şimdi. Yardımcı olayım mı? Oba. Koş. Burada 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 burada. Koş o merdivene, hadi koş. Sen gel, merdiven şeye çıkalım kaydıraklara. Gördüm. Tamam, ben uyaracağım onu. Sen koş. Hadi zıpla bakalım. Hadi oturarak zıpla. Otur otur. Oturarak oy. Oy. Ay ödüm koptu. Mira bak bu kaydırak çok güzel. Gel biraz da buradan kayalım. Mira. Gel gel bu kaydırağa gel. Koş koş. Koş çık sakın şuradan. Oradan değil. Mira oradan değil. Bu kenarlar. Anneciğim kenarlardan çıkıyoruz. Dikkat et düşme. Hadi gel. Oo! Çok güzel kaydı. Oradan mı çıkacaksın? Wow. Ay ay ay. Önüne bak.
En baştan başlıyorum. En baştan başlıyorum. Merhaba. Aç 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 aç. Evde misiniz acaba?
Oraya Emir oraya elleme anneciğim. Gel, orası bize ait değil. Koş kız. Hadi gel şimdi.